Merhaba, hoş geldiniz. Bugün toplama işlemini e, geçeceğiz. Toplama işleminin eldeli toplama, eldesiz toplama, toplama işlemin şekille gösterilişi, sayı doğrusunda gösterilişi ve birkaç problem çözeceğiz. E, eldesiz toplama. Önce kolay başlayalım. Şimdi toplamayı neden kullanırız? Ee, küçük sayılarda basit bir şekilde toplama işlemi yapabiliriz. Fakat sayılarımız arttıkça ikili, üçlü, dört basamaklı, beş basamaklı, altı basamaklı gibi arttıkça toplama, tek tek onları toplamak çok zor olacaktır. O yüzden toplama işlemini bilirsek çok basit bir işlemle büyük sayıları toplayabileceğiz. E, doğal sayıları daha önce işlemiştik. bir, iki, üç, dört tane sayma sayımız, dört tane kalemimiz var. Misal. Yazalım buraya dört tane toplamada. Şimdi bu dört kalemimi ben bir çalışma yapacağım. Fakat bana üç kalem daha gerekli. üç kalem daha aldığım zaman toplam kaç kalem olduğunu bulalım. bir, iki, üç tane daha e, kalem getiriyoruz ve bunları birleştirdiğimiz zaman en sonda kaç tane kalem olduğunu bulacağız. Bu birinci benim elimde bulunan dört kalem toplamada toplama işareti e, artı olmaktadır. Toplama işareti, toplama çizgisi. Birinci dört tane kaleme birinci toplanan diyoruz. Üç tane daha bana gerekiyordu. Onu aldığım zaman kırtasiyeden misal ikinci toplanan diyoruz buna da. Bunu da aldığım zaman toplam kaç kalemim oluyor? Şimdi ben size bir pratik toplamada yol göstereceğim. Büyük sayının üstüne küçük sayıyı saydığınızda daha çabuk toplamaya ulaşabilirsiniz. dört tane kalemin üstüne sayıyoruz. İkinci toplananı, az olanı dört, beş, altı, yedi oluyor. Toplam yedi. yediye ise toplama işleminde toplam diyoruz. Evet, mesela parmaklarımızla yaptığımızda dört birinci toplanan, e, ikinci toplanan üç, şu şekilde dördün üstüne dört, beş, altı, yedi ya da buradan dördün üstüne üç tane daha sayıyoruz. dört, beş, altı, yedi toplam deniliyor. Şimdi toplama işleminin e, şekilde gösterelim.
Şekille gösterilişi. Yukarıdaki toplama işlemini gösterelim şekille. bir, iki, üç, dört. Birinci toplanan dört. Artımızı koyalım. İkinci toplanan üç. bir, iki, üç. Bilyeler şeklinde gösterdik. Eşittir. Matematikte bu işarete eşittir diyor. Eşittir. Eşittirin sol tarafındaki rakamlar ya da şekiller neyse sağ taraftaki iki tarafın birbirine sayı olarak eşit olması demektir. Anlamı. Şimdi bilyelerle toplam yapalım. Buraya yine birinci toplanan, buraya ikinci toplanan dersek bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane bilye yapıyoruz. Evet. dört, üç, yedi. Şimdi bu da e, evet. Birinci toplanan dört bilye, ikinci toplanan üç bilye, toplam ise toplam yedi bilye oldu. dört artı üç eşittir yedi. Bu ise yan yana toplama diyoruz buna. Bir de toplamanın sayı doğrusu üzerinde gösterilişi var. Sayı doğrusu ile gösterilişi. Sayı doğrumuzu şöyle çiziyoruz. E, sıfır. Bunu gösterebilmemiz için e, toplama bakıyoruz. E, yedi ondan küçük olduğu için bize on yetecektir. Şuraya da on yazalım. E, beş, bir, iki, üç, dört, beş. Saydığımız şu aralıklar olacak. bir, iki, evet. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Yukarıda yazdık zaten beş. Şimdi burada e, Bu toplamayı burada nasıl göstereceğiz? Önce birinci toplanan kadar e, sıfırdan başlayıp sayıyoruz. bir, iki, üç, dört. Şuraya kadar geliyor. Şuradan okla burası dört. Birinci toplanan. Şimdi ikinci toplanan üç olduğu için buradan oktan dörtten itibaren üç aralık. bir, iki, üç. Şuraya gelmesi gerek. Burası da üç. Bakın toplam yediyi burada bulduk. Yani şuradan üstten bir ok çıkardığımızda yediye gidiyoruz. Ee, şuradan gösterelim. Daha rahat olsun. Bu da toplam. Bu birinci e, toplanan, bu ikinci toplanan, bu da ise toplam oluyor. Evet. Şimdi e, bir de eldeli toplama örnek yapalım. Eldeli toplama. Eldeli toplama, eldesi toplama ondan küçük olan sayılarda yapılıyor. E, o, eldeli toplama ondan büyük olan sayılarda ve örnekte inceleyelim, daha iyi anlayacağız. Mesela on üç, on sekiz toplama işlemi. Şimdi iki, e, bu bir basamaklı olduğu için bu iki basamaklı. İki basamaklı doğal sayılarda e, bu taraf birler basamağı olduğu için üç ve sekiz. Burası ise onlar basamağı. Birler basamağı e, iki basamaklı doğal sayı olduğu için birler basamağını topladığımızda e, ondan büyük olduğu zaman, on ve ondan büyük olduğu zaman onlar basamağına buradan elde gelecektir. E, ondan büyük olduğunda bir elde, yirmiden büyük olduğunda iki elde, otuz gibi olduğunda üç elde gibi değişebilir. Şimdi e, toplayalım birler basamağını. sekiz ile üçü toplayacağız. E, şöyle elimizle gösterelim. E, sekiz. sekiz ile üçü topladığımızda bakın sekiz iki daha on yapıyor. üçü toplayacağımız için ondan büyük olacaktır. sekiz burada var. Bir de üç yanda var. sekizin üstüne üç sayacağız. sekiz, dokuz, on. Bir tane daha var. on bir. Şimdi on birin, e, on birin biri birler basamağında olduğu için bu, bu tarafta birler basamağında olduğu için birler basamağında olan birini birler basamağına yazıyoruz. Buradaki on, on birin on olan onlar basamağında olduğu için bunu onlar basamağını elde olarak veriyoruz. Elde var bir diyoruz. Üste yazıp yuvarlağı aldığımızda daha kolay unutmayız. Bir onluk birinci toplanan da var. Bir onluk da ikinci toplananda iki onluk. Bir onluk da komşudan geldiği için üç onluk yapıyor. Ee, toplamımız otuz bir, on sekiz ikinci toplanan, on üç de birinci toplanan. Şimdi bunu e, şekil üzerinde gösterelim. Şekil ile gösterilişi. Birinci toplanan on üçtü. Şekil ile gösterilişini e, bu sefer onluk bloklarla gösterelim. Hem onluk blokları da anlamış oluruz. Onluk blok adı üstünde olduğu için onluk bloklar şeklinde oluyor. Ama ondan küçük olanlar da tek tek gösteriliyor. Bu on üç, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bir de üç tane de birlik yapıyoruz. on üç. Yine artı toplamamızın işaretini koyalım. on sekizi yapalım. on sekizde de bir tane onluk blok var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. sekiz tane de birlik var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Burası ise on sekiz. Eşittir. Şimdi eşittirin anlamı bu tarafla bu taraf eşit olacak zaten dedik. Şimdi bunda bunu toplayalım. Hiç buraya on üç onluk bloklarla on sekizin onluk bloklarla gösterilişi. Şimdi bir tane onluk bloğumuz burada var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bir tane daha on, onluk blok çeki, çizelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bir onluk, iki, bir, iki onluk. Şimdi birliklere bakalım. üç birlik burada var. bir, iki, üç. sekiz de burada var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şimdi sayalım. on, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Evet. Şimdi burada şuraya kadar olan bir onluk blok daha olmuş oldu. Bir tane kalıyor. otuz bir. üç tane onluk blok üst üste koyduğumuzda bir de bir kalıyor.